Türkiye'de ekonomik krize bağlı olarak artan hayat pahalılığı, geçim krizini de beraberinde getirdi. Ev kiralarından temel gıda ürünlerine kadar her şey ateş pahası. Ekonomi uzmanları ise önümüzdeki günlerde daha da zorlu günlerin kapıda olduğunu belirtiyor. Türkiye'de en büyük sorunun enflasyon değil, açlık ve sefalet olduğunu belirten ekonomi uzmanı Atilla Yeşilada, çok ciddi bir yoksullaşma yaşıyoruz. Toplumun zaten gevşeyen sosyal bağlarını sarsan ve bence kış aylarında geniş çapta şiddet olaylarına neden olacak bir yoksullaşma bu, uyarısında bulundu. Yeşilada, ekonomideki mevcut durumu ve yarına dair öngörülerini Sözcü'den Ruhat Mengi'ye anlattı. Yeşilada'nın sorulara verdiği yanıtlardan bazıları şöyle: Sayın Yeşilada, tanınmış bazı ekonomistler devamlı olarak, yüksek enflasyonla yaşamaya alışmamız gerektiğini söylüyorlar ancak emeklisi, memuru, işçisiyle toplumun büyük kesimleri zorlukla yaşamaya çalışırken, yapılan zamma rağmen açlık sınırının altında bir asgari ücret varken hızla artan enflasyonla yaşamaya alışmak nasıl olur, bir yolu var mıdır? Bunlar artık biz ekonomistlerin kullandığı basmakalıp ifadeler haline geldi. Şahsi kanaatimi söyleyeyim, bence en büyük sorun enflasyon değil, açlık ve sefalet, çok ciddi bir yoksullaşma yaşıyoruz. Toplumun zaten gevşeyen sosyal bağlarını sarsan ve bence kış aylarında geniş çapta şiddet olaylarına neden olacak bir yoksullaşma bu. Enflasyonla yaşamaya alışmak bir uyarı, öğüt niteliğinde almıyorum bunu. Bu türde bir enflasyonla yaşamaya alışamayız. doksanlarda alışmıştık, hepimiz o günleri az çok hatırlıyoruz çünkü bütün gelir, ücret ve fiyatlar eş zamanlı olarak yükseliyordu. doksan üçte kısa süre bir bankada çalıştım, üç ayda bir bize zam veriyorlardı. Yani, fiyat artışlarıyla gelir artışları az çok başa baş gidiyordu, kötü bir dönem demiyorum ama yüksek enflasyonlu hayata bir geçiş yapmıştık. Şu andaki enflasyon daha çok yetmişlere benziyor. Merkez Bankası, M B, müdahale etmese şu anda dolar rahatlıkla yirmi yirmi iki liraya çıkar, diyorsunuz. Merkez Bankası devamlı milyar dolarlar satarak doların artması engelleniyor, on yedi eksi on yedi virgül beş lira arasında inip çıkıyor. M B'nin bozduracağı dövizler seçime ulaşana kadar yetecek mi? Yetmez, kışı bile çıkarmaz, bu şekilde müdahaleye devam ederse Merkez Bankası havlu atar. Merkez Bankası'nın döviz artışına müdahale edebileceği döviz miktarı otuz milyar dolar, belki onun da biraz altına indi ama yalnız piyasadan, Türkiye'de bireysellerden ve dövizleri çalınan şirketlerden gelen talep yok, bir yandan da mani olamadığınız dış açığı finanse edeceksiniz, artık mali sistemde bireylerin mevduatı dışında özel sektörde döviz bırakmadılar, hepsini emdi Merkez Bankası. Özel sektörün ne kadar kullanmadığı, yedek olarak biriktirdiği döviz varsa hepsi Merkez Bankası'na geçti, buna rağmen elindeki kullanılabilir döviz miktarı artmıyor, sürekli bir kaçak var, o kaçak şimdi yaz aylarında turizm nedeniyle biraz daha ufak gözüküyor ama turizm gelirleri Eylül'de bittiğinde ya da yine millet bir şekilde heyecana gelip bir siyasi vakadan dolayı veya dünyada olan bir olaydan dolayı dolara hücum ettiğinde Merkez Bankası'nın savunma hattı da çökecek ve biz bir kez daha yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir gününe geri döneceğiz.
yirmi bir Aralık'ı hatırlarsak, o gün bu kur korumalı mevduat icat edilmeseydi dolar yüz liraya da gidebilirdi. Bunlar panik atakları, buralarda artık işin değeri, ederi, fiyatı kalmıyor, herkes ne pahasına olursa olsun döviz elde etmek için korkuyla saldırıyor, denize düşmüşsünüz can simdi aramak için yanınızdakini itiyorsunuz, öyle bir durum. Ama dolar T L yirmiyi aştığında bireylerin de döviz mevduatlarına kısıtlama gelir, onların da döviz mevduatlarını istedikleri gibi çekip kullanmaları engellenir, krizi önlersiniz, onun yerine buhran ve güven bunalımı gelir. Enflasyon o kadar hızlı artıyor ki artık kredi kartlarına ne kadar ödeyeceğimizi hesaplayamaz hale geldik. Bu durumda sizin de bankada ihtiyacınız için tutmak zorunda olduğunuz T L miktarı sürekli artıyor, bunu dövize geçmenin anlamı yok, bunu yapabilenler zaten çoktan kaçtılar. iki bin on altı darbe girişiminden bu yana çok büyük paralar kaçtı. Özel bankacılarla konuştum, on milyarlarca dolar yurt dışına nakledildi, o zamandan beri de bu aralıklı olarak devam ediyor. İsim vermeyeyim ama bazıları paralarını kaçıramaz, itibarı olan, dev bir holdingin sahibi olan kişiler Türkiye'deki paralarını kolay kolay yurt dışına çıkaramaz, hesap sorarlar. Saraydan bir telefon gelir, onlar mecburen tutuyor ama gizli zenginler, A K P'nin zenginleri hepsi kaçırdı paralarını yurt dışına. YouTube konuşmanızda, önümüzdeki aylarda on beş ila otuz milyar dolara ihtiyacımız var, bunu da bulamayız, dediniz konuşmanızda, Cumhurbaşkanının sırayla ziyaret ettiği Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer ülkelerden alamazlar mı? Söylediklerim seçimden önce olabilir, dediğim gibi bütün bunları birbirine bağlantılı görmek lazım. Kimse bu parayı vermez. Bir de şunu karıştırıyoruz, Birleşik Arap Emirlikleri'nin şu anda bile ben hazinesinde on beş milyar dolar nakit olduğunu zannetmiyorum. B A E, Suudi Arabistan bunlar servetleri çok yüksek ülkeler ama kimse nakit döviz veya kendi para birimini bulundurmaz, bunlarla yatırım yapılır veya yurt dışında F E D'e emanet edilir. Avrupa Merkez Bankası da dahil cebinden on beş milyar dolar çıkarıp Türkiye'ye verebilecek kimse yok, o boyutta bir yatırım da olmaz. Almaya kalksalar Türkiye'de o boyutta satılacak mal yok şu anda. İki nokta daha var, bu noktada kimse Erdoğan'a yardım etmez artık, Erdoğan'ın siyasi kariyerinin seçimde sona ereceğini herkes biliyor. İkincisi, şu anda hiçbir Rus, Çin, Arap gelip de Türkiye'de bir mal, fabrika, toprak almaya kalkmaz, çünkü muhalefet çok açıkça vurguladı, yaptığınız bütün işlemleri yargıya taşıyarak yargı denetimine, Sayıştay denetimine açacağız, en ufak bir eksik görürsek malınıza el koyacağız, dedi. Dolayısıyla şu anda dışarıdan hiçbir şekilde, kimseden Erdoğan'a yardım etmek için, seçim kazanması için Türkiye'ye para girmez. Şunu açıklayayım, niye bu ödemeler dengesi, döviz biter olayı yaşanmaz, çünkü o noktaya gelmeden önce Ankara'da bir dirhem stratejik akıl kaldıysa vatandaşın bankadaki döviz mevduatına kısıtlama koyacak, çekemezsin, diyecekler ve o döviz mevduatı Türkiye'nin çok zaruri ithalat ihtiyacını karşılamak için kullanılacaktır, vadesi gelen dış borçların ödenmesinde kullanılacak. Ben, deprem olacak dediğimde dolar on dört virgül beş liraydı, şimdi bakıyorum dolar on yedi virgül elli olmuş, yüzde yirmiden fazla değer kaybetmiş, daha depremin ne kadar büyüğü beklenebilir ve bu olmaya devam edecek.
Çünkü sürekli olarak doların yükselmesini engellemek için aynı hataları tekrarlıyoruz. Siz sürekli olarak yanlış ilaç aldığınızda hastalığın iyileşmesini beklenemez tabii ki. Türkiye'yi bu durumdan çıkaracak adam arıyoruz, kimi sahaya çıkarırsak bize gol çıkarır, demiştiniz, şu anda siz kontrol ediyor olsanız sahaya sizi alsak bize ekonomide gol çıkarır mısınız gülümseyen surat. Başta Sayın Erdoğan olduğu sürece, onu saha kenarında takımın koçu, antrenörü olarak görelim. Ronaldo'yu da getirseniz gol mol çıkmaz, sebebi şu, gol attığında sahadan alınacak, işte Naci Ağbal'ın ne eksiği vardı. Benim olmama gerek yok ki, ekonomi diploması olan, master yapmış doktora yapmış biri sorunu çok rahatlıkla çözer. Türkiye'de çözülemeyecek, daha doğrusu çözülmesi çok zaman alacak bazı sorunlar var. Mesela eğitim sistemini bugün reforme etseniz on beş yıl sonra sonuç alırsınız. Mesela insan kalitesi, bütün entelektüeller, profesörler, sanatçılar, iş insanları yurt dışına kaçmış, bunlar zaman alır ama bazı şeyleri de çok kolay düzeltebilirsiniz.